Sayın misafirlerimiz, değerli konuklar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Kastamonu'nun evladı, her zaman sahada meydanlarda olan Kastamonu ve bütün illerimizde her zaman dertlerle milletimizin yanında olan Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı'yı sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Aslında çok uzun bir konuşma yapmak isterdim ama bizler zaten konuşuyoruz. Bugün değerli başkanımızı Murat Kurum'u dinleme günü. Ancak dün akşam Sancaktepe'den Bağcılar'a ulaştığını düşündüğümüz bir söz aldık. Değerli kardeşlerim, İstanbul kadim şehirdir. Hepimizin iş bulduğu, aş bulduğu, çocuklarımızı okuttuğu, bizlere yurt olan yerdir, yurt olan şehirdir. Bu şehri olması gerektiği gibi son 5 yılda kıymet bilmez ellerden kurtarmak üzere bizlerin, yani İstanbul'da ikinci sırada nüfusu olan Kastamonuların çok büyük bir görevi ve vebali var. Ben size Sayın Cumhurbaşkanımızın hasreten öncelikle bir selamını ileteyim. O benim üzerimde kalmamış olsun. Hepinize Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle selamı var. Değerli kardeşlerim, şimdi sözü sahibine bırakmak üzere hepinizden en uçtan, yani o uçtan bu uca kadar bütün kardeşlerimden bir söz isteyeceğim. 31 Mart için binilemeyen metrobüslerden, yanan otobüslerden, kapatılan metro tünellerinden kurtulmak üzere kıymetli başkanımız Murat Kurum'u desteklemek üzere söz veriyor muyuz? Tamam, fena değildi ama beklediğim gibi değildi. Şimdi bir daha soracağım. Nasıl ki dün Sancaktepe'den Bağcılar'a bir ses geldi. Buradan da İstanbul'un bütün ilçelerine, bütün Türkiye'ye bu heyecanı bizim aktarmamız gerekiyor. 31 Mart'ta Murat Kurum Başkanımızı desteklemek için söz veriyor muyuz? Allah razı olsun sizden. Peki, değerli kardeşlerim, Kastamonu'yu unutmuyoruz. Kastamonu için buradan bütün eşimizi dostumuzu arıyoruz ve oradaki adayımız Tahsin Babaş'ın da aynı şekilde gerçek belediyecilik konusunu AK Parti'nin vizyonunu, misyonunu uygulamak üzere aynı şekilde eşimizi, dostumuzu arıyoruz. Şimdi ben sözü uzatmak istemiyorum çünkü biliyorum ki değerli başkanımın bugün daha gidecek 3 tane yeri var. Onu dinlememiz gerekir. Biz onu burada bugün misafir ettik. Ancak 31 Mart'ta şehrin emini olarak anahtarı vereceğiz. Ondan sonra da biz misafir olacağız. Ben hepinizi en derin sevgilerimle, saygılarımla, hürmetlerimle selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.